Barış Soydan, üç Mayıs iki bin yirmi bir, T yirmi dört. Konut almak isteyenlerin bilmesi gereken on şey. Mart'ta kredili satışlar azalırken kredisiz satışlar nasıl arttı? bir. Emlak piyasasında son dört yıl çok dalgalı geçti. iki bin on yedi yılında konutta durgunluk başlamıştı. O dönemden bir yazı, altı Kasım iki bin on yedi tarihinde yayımlanan Konutta Durgunluk Nereden Çıktı, Ne Zaman Biter başlıklı yazımda emlak fiyatlarındaki artışın enflasyonun altında kalmaya başladığına dikkat çekmiştim. Fiyatlarda iki bin on yedide başlayan reel düşüş iki bin on dokuz sonbaharına kadar sürdü. iki bin on dokuz sonbaharında düşüş durdu, reel enflasyondan arındırılmış fiyatlar yatay seyretmeye başladı. Kaynak Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomik ve Toplumsal Araştırmalar Merkezi BETAM Konut Piyasası Görünümü Raporu Nisan iki bin yirmi bir. Geçen Mayıs'ta ise reel fiyatlar tekrar artmaya başladı. Bu nasıl oldu? Tabii ki kamu bankalarının pandeminin ortasında konut kredisi faizinde yaptığı dumpingle. Kamu bankalarının indirimli kredileri sayesinde geçen Temmuz'da rekor kırıldı. Konut satışları o ay bir önceki yıla göre yüzde yüz yirmi dört nokta üç artarak iki yüz yirmi dokuz bin üç yüz elli yedi ile tarihin en yüksek aylık rakamına ulaştı. Fiyatlarda son durum. Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksine göre Şubat'ta Türkiye geneli konut fiyatları bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde otuz nokta sekiz arttı. Enflasyondan arındırıldığında reel artış oranının yüzde on üç nokta bir olduğu görülüyor. Demek ki emlak yatırımı çok kazandırıyor demekte acele etmeyin. Çünkü geçen yılki artış iki bin on yedi iki bin on dokuz arası reel düşüşü ancak telafi etti. Altın ve dolar bu dönemde çok daha fazla kazandırdı. iki. Fiyat artışlarında kentten kente önemli farklar var. Türkiye genelinde fiyat artış oranı yüzde otuz nokta sekiz iken İstanbul'da yüzde yirmi yedi nokta dokuz, Ankara'da yüzde yirmi dokuz nokta bir, İzmir'de yüzde otuz iki nokta üç oldu. Konut fiyat artışları sahillerde ve Güneydoğu'da daha yüksek. Betam'ın sahibinden nokta com verileriyle yaptığı analize göre Mart'ta bir önceki yılın aynı ayına göre ilan fiyatları Aydın'da yüzde altmış bir nokta yedi, Antalya'da yüzde kırk dokuz nokta bir, Mardin'de yüzde altmış beş nokta bir, Diyarbakır'da yüzde elli beş nokta altı, Şanlıurfa'da yüzde elli üç nokta dört arttı. üç. Merkez Bankası sonbaharda politika faizini artırınca konut kredisi faizi de arttı. Yazın yüzde sıfır nokta altmış dörde kadar inen faizler tekrar bir nokta dört bir nokta beşe çıktı. Faizler artınca kredili satışlar bıçakla kesilmiş gibi durdu. Bunun da etkisiyle Ocak'ta Türkiye genelinde konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde otuz yedi nokta dokuz azalarak yetmiş bin beş yüz seksen yediye indi. Satışlar azalınca fiyat artışı da yavaşladı.
dört. Konut piyasasında kış durgun geçti. Mart'ta ise konut piyasasından geçen yaz kadar olmasa da canlanma işaretleri gelmeye başladı. Türkiye genelinde konut satışları Mart ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde iki nokta dört artarak yüz on bir bin iki yüz kırk bire çıktı. Betam'ın sahibinden nokta com verilerinden yola çıkarak hazırladığı rapora göre satılan konut sayısının satılık ilan sayısına oranı geçen yılın aynı ayına göre yüzde bir nokta iki, geçen aya göre yüzde bir nokta bir artarak yüzde beş nokta altıya yükseldi. beş. Kiralık konut piyasasında da canlanma var. Betam'ın raporuna göre Mart'ta hem kiralık konut ilan metrekare fiyatları hem kiralanan konut sayısı arttı. Bununla birlikte kiralarda artış oranı satılık konut fiyat artışının epey gerisinde yüzde yirmi bir olarak gerçekleşti. altı. Mart'ta konut satışlarında yaşanan canlanmanın detaylarına baktığımızda kredili satışların gerilemeye devam ettiğini, piyasayı kredisiz satışların ayakta tuttuğunu görüyoruz. Mart'ta konut satışlarının geneli bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde iki nokta dört artarken, banka kredisiyle yapılan satışları gösteren ipotekli konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde kırk dokuz nokta yedi azaldı. Toplam satışlar artarken kredili satışların azalması önemli. Yazının sonunda bundan bir çıkarsama yapacağız. yedi. Mart'ta kredili satışlar azalırken kredisiz satışlar nasıl arttı? Az buz değil, yüzde otuz altı nokta dokuz. Elbette demografiyle. Türkiye'de her yıl yaklaşık beş yüz elli bin çift evleniyor, yüz elli bin çift de boşanıyor. Her evlilik, her boşanma yeni konut talebi demek. Bunun üzerine iş, eğitim, emeklilik ve benzeri için şehir değiştirenleri eklediğimizde en ağır krizlerde bile konut talebinin devam ettiği gerçeğiyle yüz yüze geliyoruz. sekiz. Şu da var. Konut fiyatlarını sadece talep değil arz da belirliyor. Yeni konut arzında eski canlılık yok. iki bin on dokuzda yapı ruhsatları iki bin dörtten bu yana en düşük seviyelere gelmişti. Belediyeler tarafından yapı ruhsatı verilen bina sayısı geçen yıl yüzde altmış dokuz nokta dört artarak dipten döndü. Ama yine de maketten kapış kapış konut satılan iki bin on iki bin on yedi arasının o proje bolluğu yok. Türkiye ekonomisindeki durgunluk ve faizlerdeki yükseliş müteahhitlerin yeni projelere başlamasını engelliyor. Üstelik birçoğu geçtiğimiz yıllardan kalan borçlarla boğuşuyor. Birçoğunun önceliği yeni proje yapmak değil, iflastan kurtulmak. dokuz. Arzın güçlü şekilde artmadığı, buna karşılık talebin demografik nedenlerle artmaya devam ettiği bir ortamda konut fiyatlarının gerilemesini nominal veya reel beklemek gerçekçi değil. Üstelik unutmayalım ki inşaat maliyetlerindeki artış da yaklaşık yüzde yirmi beş olarak enflasyonun üzerinde seyrediyor. on. Sonuç. Koşullar böyleyken konut fiyatları gerilemez. İktidar erken seçime karar verip de ekonomiyi hormonlu biçimde canlandırmak için kredi faizlerini indirene kadar fiyatlar üç aşağı beş yukarı bugünkü hızında gider.